Selamlar herkese, ben Kaan. Arkadaşlar bugün A Y T alan denemesi önerileri videosuyla geldim. Ve önereceğim kaynakların çoğu, yani yüzde doksanı neredeyse benim zaten daha önceden, yani geçen yıl çözdüğüm kaynaklar. Bu yüzden tamamen kendi tecrübelerime dayalı bir sıralama yapıyorum. Ve sizin için de objektif bir şekilde sıralamaya çalıştım bunları. Ve şunu da söyleyeyim, mesela matematikten ilk kaynakla son kaynak arasında ne fark var söylediğim. İlk kaynak en çok beğendiğim kaynak olacak. En sondaki de en az beğendiğim kaynak olacak. Buna göre de kendi sıralamanızı yapabilirsiniz. Hangisini alacağım, hangisi daha iyidir şeklinde çıkarımlar yapabilirsiniz kendinizde. Hemen matematikle başlayalım isterseniz. İlk olarak arkadaşlar Acil'i önereceğim. Acil e, zaten matematikte kendini kanıtlamış bir yayın ve gayet işte soru bankası da çok iyi, e, geometrisi de çok iyi, bölüm denemesi de çok iyi. Yani Acil'i rahatlıkla alıp çözebilirsiniz zaten. Ama dikkat edin, yani daha böyle orta seviye kaynaklara göre birazcık daha zordur Acil. Bunu da göz önünde alarak çözün ve ben olsam mesela Acil'den önce birkaç farklı yayın çözüp daha böyle orta seviye yayın çözüp ondan sonra Acil çözerdim ki öyle yaptım zaten. Ama kesinlikle bence kalite olarak en tepeye koyabileceğim yayın Acil'dir. İkinci olarak arkadaşlar üç dört beşin A Y T matematik denemeleri geliyor. Yaklaşık on tane var galiba ve yani bunun üzerine bir şey söylemek istemiyorum. üç dört beşin A Y T denemeleri, T Y T denemeleri, özellikle bakın deneme diyorum, soru bankalarını dışarı çıkardığımızda denemeleri gerçekten T Y T ve A Y T'ye ikisinde de çok benziyor. Bu yüzden rahatlıkla alıp çözebilirsiniz ki kesinlikle çözmenizi öneriyorum. Ve soru zorluğu olarak da, yani acile mesela birazcık zor demiştim. Soru zorluğu olarak da üç dört beş Ö S Y M'nin sınavlarına gerçekten T Y T'de de A Y T'de de çok benziyor. Tipleri de aynı yani, ya başka bir şey demeyeyim artık. Üçüncü olarak arkadaşlar Bilgi Sarmal. Yani Bilgi Sarmal'a da bir şey demek istemiyorum. Ee, çok fazla övdüğümü biliyorsunuz zaten. Yani Sarmal'ın denemeleri e, aynı üç dört beş gibi gayet rahatlıkla, yani gözünüzü kapatıp e, alabileceğiniz denemeler. Bunun üzerine daha fazla bir şey söylemeye gerek yok bence. Dördüncü olarak arkadaşlar Apotemi'yi önereceğim. Apotemi e, diğerlerine göre birazcık daha zor. Hatta acilden bile zor. Yani ben Apotemi'yi çözerken gerçekten zorlanmıştım ve yani böyle A Y T matematikte asla full yapamıyordum ben. Yani yanlış hatırlamıyorsam on beş tane denemesi var içinde ve içinden bir tane falan full çıkmıştır. Yani hep böyle otuz beş doğru, otuz altı doğru falan. Bir de senenin sonlarına doğru çözmüştüm. Apotemi zor bir yayın yani ama kendi vizyonunuzu genişletmek istiyorsanız ki kesinlikle genişletin yani. Hani ne kadar zor soruyla karşılaşırsınız, e, Ö S Y M'de çıkacak soruları o kadar kolay çözersiniz zaten. Daha sonra arkadaşlar Toprak Yayınları geliyor. Toprak diğerlerine göre kolay. Yani şu ana kadar söylediğim en kolay yayın. E, ama e, böyle beginner seviyedeyseniz, yani en başta başlıyorsanız e, ilk deneme olarak Toprak'ı çözebilirsiniz ki ben ilk deneme olarak Toprak'ı çözmüştüm. Yani soruları tam böyle size A Y T denemelerine e, hazırlayacakmış tarzda. Bu yüzden e, Toprak'ı ilk başta çözebilirsiniz diyorum ve kesinlikle çözmenizi de öneriyorum zaten. Daha sonra arkadaşlar Metin Yayınları'nın A Y T denemeleri geliyor. Ben bunları çözdüm mü çözmedim mi hatırlayamadım ama galiba çözmemiştim. Yani e, A Y T full denemesini çözdüm Metin'in. Oradan bir şeyler söyleyecek olursam normal A Y T matematiğe göre zor denemeleri. Başta bunu söyleyeyim. Ama soruları böyle hani e, soru tarzı olarak tamamen aynı bence e, normal A Y T ile. Soru tarzı aynı ama dediğim gibi yani bir apotemi zorluğunda olduğunu düşünün. Yani mesela bana zor bir yayın sorsanız bir olarak apotemiyi söylerim, iki olarak Metin'i söylerim matematikten. Öyle diyebilirim size.
Daha sonra arkadaşlar orijinal geliyor. Hani dedim ya az önce işte bir olarak apotemiyi, iki olarak metini söylerim. Üçüncü olarak da orijinali söylerim ve orijinal birazcık kasıntı arkadaşlar. Yani gerçekten bayağı zor yani. Apotemiden, metinden falan da zor. Yani orijinal nasıl biliyor musunuz? Yani çözün, çözmeyin demiyorum. Ama orijinalden otuz net yapıyorsanız normal sınavda otuz yedi, otuz sekiz bile yapabilirsiniz. Hatta orijinalden yirmi beş yapan bir adam bile otuz sekiz kırk yapabilir yani. Çok farklı tarzda soru tipleri var ve normalde görmediğiniz soruları barındırıyor. Zaten bu yüzden öne çıkıyor yani. Bu yüzden insanlar alıyor. Böyle en sonlarda zor deneme çözerek kendinizi iyice üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız orijinali çözün. Ama başlangıç için asla çözülecek bir kaynak değil çünkü gerçekten çok zor. Daha sonra arkadaşlar hız ve rengin matematiği geliyor. Hız ve renk böyle orta, ne zor, ne aşırı zor ne aşırı kolay böyle. Ee, işte üç dört beş sarmal arasında bir zorluğa koyabilirim. üç dört beşi o aralarda çözebilirsiniz. Gayet e, sizi utandırmayacak bir denemedir ve aldığınıza pişman olmayacaksınız. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Daha sonra arkadaşlar paraf geliyor. Parafın iki tane denemesi şurada ve şurada çıkacaktır büyük ihtimalle şu anda. Ee, bir tanesi çok zor. Hangisi olduğunu ben belirtirim zaten. Ne tarafa koyacağımı bilmediğim için şimdi bir şey söylemeyeyim. altı tane deneme vardı galiba bir tanesinin içinde. O gerçekten çok zor. Ama diğer parafı ben çözmedim. Ee, ama onun orta derecede olduğunu düşünüyorum. Yani o parafı gayet rahatlıkla alıp çözebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar merkez yayınları. Merkez yayınlarının soruları güzel ama yani böyle Ö S Y M'ye yakın sorular açısından birazcık sıkıntı yaşıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü yani onlardan çok daha iyi soru hazırlayan, yani iyi derken Ö S Y M'ye yakın soru hazırlama babında baktığımızda çok daha farklı yayınlar var ondan önce gelen, ondan önce çözmeniz gerektiğini düşündüğüm. Ama kalmazsa merkezde gayet rahatlıkla alıp çözebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar endemik geliyor. Endemiği ben çözdüm ama soruları böyle hani yeni nesil değil yani. Böyle çok basit sorular. Sadece denklemi vermiş. İşte bu nedir, şu nedir falan tarzı sorular. Hani kafanızda canlandırın o yeni nesil dedikleri soruları. O tarz sorular çok fazla yoktu endemikte. Sonlarda artık hiç denemeniz kalmazsa endemiği alabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Yayın Denizi geliyor. Yayın Denizi güzel ama e, Yayın Denizi'nden önce dediğim gibi birçok yayın söyledim zaten. E, o yüzden e, ben olsam ilk baştakileri çözerdim. Zaman kalırsa Yayın Denizi'ni de çözersiniz, öyle diyeyim. Şimdi A Y T fiziğe geçelim arkadaşlar. Bu video sanırım birazcık uzun olacak. Çok fazla konuşuyorum. O yüzden birazcık kısalta kısalta anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar Nihat Bilgin A Y T fizik denemeleri. Aslında A Y T fizik denemeleri değildi galiba. on beş tane A Y T fizik, on beş tane de T Y T fizik denemesi vardı galiba bir e, kitabın içinde. Ve o kitap arkadaşlar gerçekten mükemmel. Yani fizikten bulabileceğiniz en iyi deneme kitabı odur. Üstüne tanımıyorum. Zaten Nihat Bilgin sadece fizik üzerine şeyler çıkartıyor. Onu alıp kesinlikle çözüyorsunuz. Bu kadar basit. Normal A Y T civarında. O yüzden zaten yani daha fazla bir şey söylemeyeceğim. İkinci olarak arkadaşlar Bilgi Sarmal geliyor. Bilgi Sarmal yani zaten e, Bilgi Sarmal'a bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle alıp çözün. Nihat Bilgin'den önce çözün bence. Üçüncü olarak arkadaşlar Hız ve Renk geliyor. Hız ve Renk ilk ne çözeyim derseniz ben olsam Hız ve Renk'i çözerdim.
Çünkü gerçekten aşırı kolay değil ama böyle zor da değil. Kendinizi alıştırır. O yüzden hız ve rengi alıp bu şekilde çözebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Enlemik geliyor. Enlemik'in A Y T matematiğini aşırı beğenmediğimi söylemiştim ama fizik için bunu söyleyemeyeceğim. Çünkü fizikte gerçekten bence güzel iş başarıyorlar. E, diğerlerinden birazcık daha zor olmakla birlikte gayet rahatlıkla çözebilirsiniz ama dediğim gibi zor. Bence birazcık daha sonlara saklayabilirsiniz onu. Daha sonra arkadaşlar Paraf geliyor. Paraf da güzel ama diğerlerini daha önce çözerim. Paraf'ın biyolojisi gerçekten mükemmel ama diğer yayınları böyle okey. Hani o yüzden e, fizikte aşırı aşırı önermiyorum ama e, rahatlıkla çözebileceğiniz bir yayın olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra Toprak geliyor arkadaşlar. Toprak kolay. Baştan bunu söyleyeyim. Yani şimdiye kadar söylediğim en kolay A Y T fizik denemesi. Onu söyleyebilirim gayet rahatlıkla. İlk başlarda çözülebilecek bir deneme. Daha sonra arkadaşlar Yayın Denizi geliyor. Yayın Denizi güzel ama ilk başta alıp çözeceğim kaynak değildir. Onu öyle söyleyebilirim. Kimyaya geçelim arkadaşlar hemen. İlk olarak Orbital'i önereceğim. Zaten Orbital sadece kimyadan kaynak çıkartıyor biliyorsunuz. Diğer önereceğim kaynaklara göre farkı birazcık daha kolay olması ama soru bakımından, soruların tipi bakımından Ö S Y M'ye benziyor. Kesinlikle alıp çözün ve bence başta alıp çözün. Çünkü dediğim gibi birazcık daha kolay ve soru bakımından da benziyor. Bu yüzden Orbital kesinlikle çözülmesi gereken bir kaynak. Daha sonra arkadaşlar Aydın geliyor. Aydın e, aslında birazcık zor bir kaynak. Yani bunu ilk başta çözmeyin derim. Orbital'den sonra bir tane daha çözün belki farklı. Ondan sonra Aydın çözün. Ama zaten yani kimya deyince aklımıza hangileri geliyor? Bir Orbital gelir, bir Aydın gelir. Yani benim öyle en azından. Bu yüzden Aydın da kesinlikle çözebileceğiniz bir kaynak olarak söyleyebilirim. Daha sonra arkadaşlar Bilgi Sarmal geliyor. İşte bu üçünü sıralayacak olursam sıralama olarak şöyle çözün derim. Bir Orbital olsun, iki Bilgi Sarmal olsun, üç de Aydın olsun. Bu üçünü çözün. Zaten ondan sonra daha farklı şeyleri de çözmek isterseniz çözersiniz zamanınız kalırsa. Ama ilk üçün bu olması gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası. Daha sonra arkadaşlar Hız ve Renk geliyor. Hız ve Renk sarmaldan birazcık daha kolay ama böyle sarmal tarzı, hani tatlı tatlı gayet rahatlıkla çözebilirsiniz. Zaten soruları da güzel yani gayet sizi geliştirecektir. Bu yüzden Hız ve Rengi de alıp çözebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Miray Yayınları var. Miray Yayınları'nı duymamışsınızdır diye düşünüyorum ama Miray'ın A Y T kimyası gayet iyi. E, o yüzden Miray'ı da gayet rahatlıkla alıp çözebilirsiniz. Hatta ben Hız ve Rengi değil Miray'ı tercih ederim, öyle söyleyebilirim. Daha sonra arkadaşlar Toprak'ın A Y T kimyasını önereceğim. Toprak birazcık zor. Çok fazla işlem sorusu var diye hatırlıyorum ve birazcık şaşırıp kalmıştım. Yani çok da yanlışım çıkıyordu. Bu yüzden e, Toprağı bunu bilerek alın yani böyle olduğunu bilerek alın diyeyim. Daha sonra arkadaşlar Yayın Denizi geliyor. Kimyada başta çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Aşırı zor olmayan ama aşırı da kolay olmayan bir yayın. Yani böyle bilgi sarmal, hız ve renk tarzı bir yayın. Gayet rahatlıkla söyleyebilirim çözmeniz gerektiğini. Biyolojiye geçelim arkadaşlar hemen. İlk olarak arkadaşlar Biyotik. Biyotik aynı Orbital gibi. Orbital sadece kimyayı öğretiyor. Biyotik de sadece biyolojiyi öğretiyor. Ve birazcık daha kolaylar dediğim gibi böyle sarmal, hız ve renk tarzı yayınlara göre birazcık daha kolaylar. Bu yüzden Biyotik'i başta çözün.
Daha sonra arkadaşlar bilgi sarmalı önereceğim. Dediğim gibi bilgi sarmal biyotiğe göre birazcık daha zor ama kesinlikle çözmeniz gereken bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Çünkü soru tarzı olarak zaten benziyorlar Ö S Y M'ye. Bir de zorluk olarak da çok benziyorlar ve soru da tutturuyorlar yani. Bu yüzden bilgi sarmalı çözmeyip ne çözeceksiniz diye düşünüyorum yani ben bazen. Üçüncü olarak arkadaşlar hız ve rengi önereceğim. Hız ve renk sıralama olarak kolaydan zora doğru sıralayacak olursam biyotik en kolayları, hız ve renk ve bilgi sarmal diye gider. Aslında ilk üçü böyle çözerseniz biyolojide zaten üç deneme, yani biyoloji için gayet yeterli bir deneme sayısı olduğunu düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar parafı önereceğim. Paraf gayet güzel zaten, yani parafın biyolojide ne kadar iyi olduğunu biliyoruz ve bu yüzden de parafın A Y T biyoloji denemesini almamak gibi bir şey yapmayın. Yani kesinlikle alıp bir çözün, bir kendinizi deneyin derim. Daha sonra arkadaşlar toprağı önereceğim. Toprakta yanlış hatırlamıyorsam böyle çok fazla paragrafımsı soru vardı diye hatırlıyorum. Ve aslında güzeldi ama böyle farklı gelmişti bana birazcık. Ama toprağı alabilirsiniz gayet rahatlıkla. Şimdi de arkadaşlar ekstradan A Y T fen denemeleri önereceğim kısaca. Yani fizik, kimya, biyolojiyi ayrı ayrı çözmek tabii ki önemli. Ama fen denemelerini de çözmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onları ard arda görmek, yani bir kırk soruyla karşılaşmak var. Bir de on dört soruyla karşılaşmak var. Bunlar farklı şeyler ve kendinizi o kırk soruda, kırk fen sorusunda da denemeniz gerekiyor. İlk olarak arkadaşlar üç dört beşin A Y T feni kesinlikle alıp çözüyorsunuz. Başka bir şey söylemiyorum. Mükemmel A Y T fen adına bulabileceğiniz en iyi deneme. Daha sonra arkadaşlar hız ve renk. Hız ve renk aynı şekilde kesinlikle alıp çözülmesi gereken bir deneme diye düşünüyorum. İçinde on beş tane falan vardı galiba. İlk beşi en kolay, ortadaki beşi orta seviyede, en sondaki beşi de en zor seviyede oluyordu. Ve işte yani bu zaten büyük bir nimet ve üstüne soruları da güzel. Kesinlikle alıp çözün. Kesinlikle alıp çözün hız ve rengi. Daha sonra arkadaşlar büyük ihtimalle duymadığınız P E S yayınları geliyor. P E S yayınları e, Bilgi Sarmal'ın yan çarı zaten. Yani tamamen aynı şey aslında. Soru yazarları falan aynı. Bu yüzden P E S yayınlarını Bilgi Sarmal'ın kırklı e, A Y T fen denemesi olarak düşünebilirsiniz. Yani kırklı derken kırk soru. Yani e, kaç tane olduğunu hatırlayamadım şu anda. Öyle düşünebilirsiniz ve gayet rahatlıkla alıp çözebilirsiniz. Soruları da gayet güzel. Daha sonra arkadaşlar Apotemi geliyor. Apotemi'nin zaten diğerlerinden birazcık zor olduğunu biliyoruz. Ama kendinize vizyon kazandırmak istiyorsanız ve fende böyle farklı tarzda soruları görmek istiyorsanız, ki zaten Apotemi'nin ters köşe yaptığı şey bu. Farklı tarzda soru getiriyor. Ama sınava da yakın. Hani böyle far, yani o arayı çok güzel tutturuyor Apotemi. Bu yüzden kendinize bu tarz bir şeyde denemek istiyorsanız Apotemi A Y T fen denemelerini alıp çözebilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum. Daha sonra arkadaşlar Merkez Yayınları'nın beş tane A Y T fen denemesiydi galiba. İçinde beş tane var zaten. Ben olsam şöyle yapardım. bir iki tane var mı? Bir ondan çözerdim, bir ondan çözerdim. Bir de farklı bir yayın mı istiyorum? Zaten içinde beş tane var yani. Bir de merkeze alırdım. beş tane de ondan çözerdim. Ki yani gerçekten soruları da güzel. Ben çok beğenmiştim yani. Merkezi beklediğimden daha fazla beğenmiştim. Öyle söyleyebilirim. Daha sonra arkadaşlar Yayın Denizi'ni önereceğim. Yayın Denizi'nin A Y T fen denemeleri güzel ama diğerlerine göre birazcık daha bence arkada kalıyor. Soru kalitesi olarak ben diğerlerini daha çok beğendim. Bunu da kesinlikle alıp çözebilirsiniz. Ama ben olsam diğerlerini daha önce çözüp daha sonra hepsini bitirirsem eğer Yayın Denizi'ni çözerdim. Öyle söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık kırk tane, yani tam olarak kırk tane önerdim galiba deneme. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, umarım sizin için çok yararlı olmuştur ve e, kendi çözeceğiniz denemelerde hangilerini alacağım tarzındaki soru işaretlerini tamamen giderecek bir video olmuştur sizin adınıza. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla kanalı paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Deneme. Saat kaç, saat kaç ki?